Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Ytong gaz beton iki isminde kullanılıyor. Nedir? Nerede kullanılır? Ölçüleri, ebatları nedir? Özellikleri nedir? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi şurada bazı parçalardan olanları mevcut. Şimdi şu şekilde arkadaşlar gaz betonlar 12,5 ve 7, 7,5, 15, 17,5, 20, 25, 30 bu şekilde ölçüleri vardır. Bunlar kalınlıklarıdır. Boyları da şu şekilde arkadaşlar. Boy şu noktadan, şu çizgiden şu çizgiye boyu 60 santimdir. Şu çizgiden şu çizgiye yüksekliği de 25 santimdir. Kalınlığı da mesela bu 7,5'luk bir gaz beton Ytong. Şurada görmüş olduğunuz parçamız 12,5'luk. Kalınlığı bunlar tabii ki. Hangisinin nerede kullanılır, özelliği nedir? Biraz da bundan bahsedeyim. Bakın şu şekilde gördüğünüz üzere gaz betonun içerisinde çok küçük küçük gözenekler mevcuttur. Bu ısı yalıtımı için çok iyidir. Yani daha doğrusu minik minik ve fazla gözenekler olduğu için hava alır ve ısının kaybını önler. Hani çok rahat bir ısı geçişine, dışarıdan bir ısı geçişini engeller. Çünkü gözenekler çok küçüktür. Biz bu projemizde daire işlerinde 7,5'luk gaz beton kullandık. Ytong kullandık. Gördüğünüz üzere Ytong işlemesi kolay bir malzemedir. Bir tuğla gibi, bir plaket gibi değildir. Bunların kendilerinin yine kanal açma makineleri mevcuttur. Kanal açmalarla bunları rahatlıkla işleyebilirsiniz. İlla kanal açma olmasına gerek yok. Farklı, yani bir elinize çekiç de alsanız bunda ufak ufak kanallar açabilirsiniz. İşlemesi kolaydır. Tamiri kolaydır. Bir alçıyla halledilebilir. Hani çok büyük şey olmaz zaman. Tuğla gibi veya plaket gibi çok fazla kırılgan bir şey değildir. Biraz daha elastikimsi gibi durur ama tabii şeydir. Altı tuz gibi bir şeydir bu. Özellik olarak. Bunun kendi yapıştırıcısı vardır. Şu şekilde altına, sağına, soluna sürülür yapıştırıcısı ve yapıştırılır. Bunun gibi şeyler yapıştırıcılarla sadece kendine özel. Ben bunun yapıştırıcısı ayrıdır. Yani bir şey gibi değildir. Bir tuğla yapıştırıcısı gibi harç yapıp yapıştırmak gibi değildir. Ayrı yapıştırıcısı vardır. Mesela şöyle göstereyim size.
Duvarlar aynı mantıkla örülmez. Mesela alta bir boy bütün koyulmuş, onun üzerine yarım. Ondan sonra bakın hiçbir çizgi birbirine denk gelmiyor ki sabit bir yerden kırılma olmasın diye. Dediğim gibi biz burada daire işleri 7,5'luk kullandık. Dış alana bakan noktalarda 12,5'luk duvarlar kullandık. Çünkü kalınlığı ısı yalıtımını daha iyi etkileyecektir. Hafif bir üründür. Taşıması, kesmesi, şekillendirmesi kolaydır. Tuğla gibi veya pirket gibi değildir. Yani şu duvarlardan da göreceğiniz üzere istediğiniz gibi üzerinde işlem yapabilirsiniz. Hafif bir malzemedir, dayanıklıdır. Yani sağlam da bir üründür. Şimdi şu şekilde buraları 7,5'luk kullanıyoruz. Ama şu bölgeye geldiğimizde 12,5'luk duvara geçiyoruz arkadaşlar. Arka tarafta 2, çünkü bu bölge iki dairenin birleşim noktası olduğu için burada kullanılan duvar 12,5'luk. Arada bakın şurada taş yünü, kaya yünü vardır. Arkada taraftaki dairede bir tane daha duvarımız vardır. Bu da ses yalıtımı içindir. Ses hapsetmek için bu şekilde bir imalat yapılır şantiyelerde. Üst noktalarda genelde köpükle yapıştırma yapılır. Köpükle yani yapıştırılması biraz daha sağlam oluyor. Köpük çünkü yayılabiliyor. Sıktığınız boşluğa yayılabiliyor. Zaten yapıştırıcıyla buraları doldurmanız biraz zor oluyor. Köpüğü sıktığınızda istediğiniz gibi köpük yayılıyor. Mesela şöyle göstereyim. Mesela burada bir gömme rezervuar geberit için bir yer bırakılmış. Ve bunu arkadaş örerken ölçüleri belli, duvar örerken ona göre yerinde bırakıyor. Yani tuğla gibi uğraşmıyor ya da tuğla gibi mesela şuraya şu parçayı tuğlayla da bu büyüklükte bir tuğla olmadığı için öremezsiniz. Ve tuğla ağır olduğu için bunun altını bir desteklemeniz lazım. O boşlukta da durmaz zaten. Yine bakın tesisat boruları da rahatlıkla işlenmiş. Yani işlemesi kolay bir ürün. İşte kapılar yine aynı şekilde. Yani bunu istediğiniz ölçüde bırakabiliyorsunuz. Şimdi bir bakalım, bir duvar örme işlemi var. Ustamızı takip edelim. Nasıl bir duvar örüyor? Birlikte bakalım neler yapıyor. Nasıl bir uygulamadır? Birlikte gözlemleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şu şekilde gösterelim. Mesela bu 10'luk ytongumuz. 60 santim, az önce gösterdiğim uzunluk 60 santim, yükseklik 25 santim, kalınlığı 10 santim olan bir ytong çeşidimiz. Başka, başka çeşitlerimiz. Mesela yine boy değişmiyor, yükseklik değişmiyor. 60 uzunluk, 25 yükseklik, 7,5 kalınlık. Sadece kalınlık değişiyor. Bunu dairenin iç kısmında kullanıyoruz. Bu şekilde yine 7,5'luk. 7,5'luk bakalım ne kadar bir alanla örebiliyormuşuz. 14,4 metrekarelik bir alan örebiliyoruz. Yani 1,08 metreküplük bir alanı bununla örebiliyoruz, şekillendirebiliyoruz. Yine 12,5'luk duvarımız var. Ölçüler değişmiyor. 60 uzunluk, 25 yükseklik. Bununla 9 metrekare alan örebiliyoruz. 1,125 metreküplük bir alana denk geliyor. Kapladı alan. Neden 9 metreküp? Şimdi paletleme sistemi hepsinde aynı. 7,5'lukta da 12,5'lukta da aynı. 7,5'lukta 12,5'luğun et kalınlığı, yani kalınlık farkı olduğu için doğal olarak kaplayacağı alan da aynı ambalaj çeşidinde olduğu için düşüyor kalınlıktan dolayı. Şöyle bakalım arkadaşlar örmüş olduğu duvara nasıl bir duvar örüyor. Daha az önce başlamıştı. Bir 10 dakika önce falan. Kolay gelsin. Bunun yapıştırıcısı sadece buna özel değil mi?
Evet.
Yani şey gibi değil, tuğlayı yapıştırırken harç vesaire kullanıyorsun.
Yok.
Bunun yapıştırıcısı farklı. Şu değil mi onun yapıştırıcısı?
Evet. Evet.
Evet, montajı bu şekilde. Niye bu şekilde şaşırtmalı montaj yapıyoruz?
Nasıl?
Şaşırtmalı.
Bağlantı olsun, daha sağlam olsun diye. Bağlantı.
Anladım. Şu şekilde ipi çekilmiş.
Örgü tutkalı diye geçiyor. Mesela Ytong'un kendi ürünü 25 kilogram. TSN 998-2 M10 sınıfıymış. Örgü tutkalı diye geçiyor. Şu şekilde bakalım hazırlanması. Bir temiz kap içerisine, yani 25 kilogramlık pakete 8-8,5 litre su yavaş yavaş ilave edilip mikser ile karıştırılması gerekiyormuş. Karışımdan 5 dakika sonra 1 dakika karıştırılır ve kullanılır demiş. Kullanımını da zaten arkadaş gösterdi nasıl olduğunu. Kesim yapıyor arkadaş. Kesim makinesiyle. İstediği ölçülerde. Bu şekilde kesti. Önce metreyle keseceği yerleri ölçüleri işaretledi, kesti. Bakın. 2 sıra aldı. Ölçüsünü çizdi. Kesti. Bu kadar arkadaşlar. Yani daha hızlı kesim. Testereyle de kesebilirsiniz. Kolay oluyor. Kesimi kolay ama aynı ölçüde daha fazla ürünü kesmek için tercih ediliyor. Bakın. Koydu. Metreyi alıyor. Ölçüsünü çizdi. Ölçüyü ayarladı. Bakın. Bu şekilde kesti. Ve aldı. Yani kesimi kolay arkadaşlar bu ürünün. Yani ayrıca ısı yalıtımı da iyidir. Üzerindeki gözenek, içindeki bulunan gözenekler bakın şu şekilde. Gözenekleri bu şekildedir arkadaşlar.
Suya karşı dayanıklıdır yine. Ve 1200 dereceye kadar, yanlış hatırlamıyorsam 1200 dereceye kadar da ısıya dayanımlı bir ürün. Yaklaşık olarak 25 dakika civarı 1200 derece ısıya dayanabiliyor. Şu şekilde ölçüler alınmış, ip çekilmiş. Evet arkadaşlar, duvar örme işlemi de bu şekilde oluyor. Şurada arkadaşı kontrol edelim. Ne durumda, ne kadar örmüş siz de görün. Bakın az öncekinden daha fazla örmüş ve hızlı gidiyor. Tek kişiyle de yapılabilir bir iş. Bakın hızlı bir imal. Hafif bir ürün olduğu için hızlı da ilerliyor. Montajı da kolay. Bu şekilde montajı yapılıyor arkadaşlar. Yine onluk kaç metrekare alan yapıyormuş. Onu da bir kontrol edelim bir saniye. Onlukla da 10.8 metrekarelik bir alan yapabiliyoruz. 7.5'lukla 14.4 metrekare ve 12.5'luk ytongumuz olması lazım bir de şurada. Onu da kontrol edelim. Ona 9 sürdü. Bakalım. Evet, 9, 9, 12, 14 gibi bir alanın metrekare alanını yapabiliyoruz. Arkadaşlar ytong ve yani gaz beton, ytong aynı şey. Bununla ilgili videomuz şu an için bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.